Beşinci buluşmadayız. Bu sefer güzel giyin, seni tavla oynamaya götürmeyeceğim dedi. Getirdiği yere bakın. Kağıt müzesi. Kilyos'ta yemek hayallerim yine suya düştü. Neyse bari beğenmiş gibi yapayım da üzülmesin. Ben üzüldüm ama onu ne yapacağız? Bu da gelecekteki arabam diyor. Onca arabanın içinden beğendiği arabaya bakın. Zevksiz şey. Neyse bari atamı gördüm de biraz moralim yerine geldi. Arada sırada buraya gelip barfix çekiyorum diyor. Kimi kandırıyorsa artık. Şu duruşa bakın. Buralar eskiden hep tarlaydı diyor. İçi geçmiş bu çocuğun iyice. Hayatında hiç mızrak kullandın mı dedi. Onlar mızrak değil diyemedim. Sözde sanat için geldim diyordu. Kesin şu an bunları okutsam ne kadar eder diye düşünüyordur. Görevlinin baktığını görünce tüymeye karar verdi. Neyse ben de video çekiyormuş gibi yapayım bari. O direksiyon değil, çevirme bırak bozarsın diyorum. Sen karışma kızım, makine işi bizden sorulur diyor. Müzede olduğumuzu unuttu galiba bu çocuk. Nereye bakıyor yine o? Kız mı kesiyor acaba? Dur şunun peşinden gideyim de be.